Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Arda Eğlence. Bugün ne mi yapacağız derseniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün gerçek hayatta Squid Game'i ararsak ne olur videosu çekiyoruz. 52 abone olmuşuz. Çok teşekkür ediyorum. Yani bu 52 aboneye çok zor geldik be. Teşekkürler 52 abone için. Şimdi görüyorsunuz, elimde Squid Game kartı var. Bunun burada yazan numarasını arayacağız. Nereden biliyorsun diye sorarsan abi, internette altı üstüne getirdim bak. Hem dizideki numarayla bu aynı da bayağı bir yaptım. Google'a da yazdım. Google'da da aynı, her yere baktım. Hepsinde bu numaranın aynısı var. Şimdi ararsak ne yapacaklar ona bakacağız. İnşallah başımızı belaya sokmayız. Daha önceki videoda polislik olmuştuk. Polis aramıştı bizi. Onu da hemen izleyebilirsiniz. Neyse, biz kendi videomuza bakalım şimdi. Şimdi bu karttaki numarayı aramamız için hemen ben bir saatimi alıp geliyorum. Sonra arayalım Squid Game'i. Arkadaşlar, bunlar çok sıcak oldu. Ben bunu çıkaracağım. Ay, geliyorum. Şimdi baktım. Akıllı saatimin şarjı yokmuş. Bulamadım. O yüzden Miraç'ın tabletiyle arayacağız. Şimdi Miraç'ın yanına gidiyoruz. Squid Game kartımız burada. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Squid Game kartımız burada. Buradaki numarayı inanmıyorsanız yazacağım. Şöyle inanmıyorsanız. Bakın bir dakika, gölgeye gidelim, daha iyi görüyorsunuz. Arkadaşlar, şimdi inanmıyorsanız şöyle. Neredeyiz o? Bakın. Bakın şurada numarayı yazacağım. Görüyorsunuz değil mi? Numara ışığı full açayım. Bakın. Gitti. Dur, numara yeri neredeydi? Şimdi.
Görmüyorlar.
Ayda bu niye ikide bir çıkıyor? Bir dakika arkadaşlar. Çıkıyor.
Sen benden sıkı
Arkadaşlar şöyle numarayı yazacağız.
işte şöyle
Gördüğünüz gibi. Kartı ver kanka, buradaymış. Ben şuradaki numaraya bakayım ben.
400 şöyle 200 şöyle
Şöyle işte yazdık.
Neydi? Az kalmış.
Tamam.
Arkadaşlar şurada Numarayı yazdık, şimdi arayacağız.
işte şöyle.
Evet arkadaşlar, aradık. Açacaklar şimdi. Açtı açtı. Merhaba. Merhabalar.
Tamam.
Dur bekle, kulaklığı takayım. Tamam, kulaklıkta. Evet. Ne diyor ya? Kulaklık kulağımda.
Görüyorlar ya.
Ne diyor lan bu? Çıkar şu kulaklığı ya. Arkadaşlar burada kulaklık yoktu, şaka yaptım da şey. Ses sadece bize geliyordu. Bundan sesi kapatmışım ben. Arkadaşlar böyle bir bulanık sesleri geliyor, tamam mı? Değişik değişik. Hiçbir ses gelmiyor. Bir şöyle sesler geliyordu. A, C, C, E, A. Bir de merhaba dediler. Sonra bir şey demediler. Nasılsın dediler. Sonra da kapandı zaten. Evet yani. Squid Game'i ararsak ne oluyormuş? Hiçbir şey olmuyormuş. Öğrendiniz artık. Neyse. Bir sonraki videoda eğer okulda kalmamızı istiyorsanız bu videoya en az 50.000 like gelsin. Görüşürüz.